Herkese merhaba arkadaşlar. Naima Tarih Atölyesi'ne hoş geldiniz. İslamiyet öncesi Türk Tarihi soru çözümleri serimize devam ediyoruz. Bugün de yine özgün sorular ile karşınızda olacağız ve soruları çözerken mini konu anlatımlar yapacağız. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuz ile başlayalım. İlk sorumuzda arkadaşlar, Orta Asya'da ortaya çıkan Türk kültür merkezleri kronolojik sıralama ve gelişmişlik düzeyleri bakımından birbirinden ayrılmaktadır. Bu kültürler Türklerin sosyal yaşamı, üretim faaliyetleri hakkında önemli bilgiler vermektedir. Orta Asya'da Türklere ait en eski kültür merkezi ile en gelişmiş kültür merkezi aşağıdaki seçeneklerin hangisinde birlikte verilmiştir? Arkadaşlar siz de biliyorsunuz ki beş tane kültür merkezimiz var Orta Asya'da. Bunlar Anav, Afanesyova, Andronova, Karasuk ve Tagar'dan oluşuyor. Bu soruda bize iki tanesini sormuş. Birincisi, birincisinde diyor ki arkadaşlar, Türklere ait en eski kültür merkezi. Bu bilgi karışıyor arkadaşlar. Orta Asya'da en eski kültür merkezi Anav arkadaşlar. Orta Asya'daki en eski kültür merkezi Anav. Ama burada Türklere ait dediği için cevabımız Anav değil. O yüzden C seçeneği gitti. Peki Türklere ait en eski kültür merkezi olarak kabul edilen kültür merkezi hangisidir? O Afenesyova arkadaşlar. Türklere ait olan en eski kültür merkezi Afenesyova'dır. Diğer şeyde ise en gelişmiş kültür merkezini soruyor. Burada da en gelişmiş kültür merkezi de Tagar arkadaşlar. Tagar. En gelişmiş kültür merkezi Tagar olduğu için bu seçenekler gidiyor. Cevabımız Afenesyova ve Tagar. Size hemen hızlıca bahsedeyim. Orta Asya'daki en eski kültür merkezi, hatta at da ilk kez bu kültürde görülmüştür. Anav kültürüdür. Anav kültüründe e, at görülmüştür. Orta Asya'nın en eski kültür merkezidir. İkincisi Afenesyova, Türklere ait en eski kültür merkezidir. Üçüncüsü Andronova, yayılım alanı çok geniş olan kültür merkezidir. Dördüncüsü ismini Karasuk Nehri'nden alan Karasuk e, kültür merkezi var. Demir madeni burada e, ilk olarak işlenildiği düşünülüyor. Diğer bölgelerden daha erken işlenildiği düşünülüyor. En gelişmiş olan kültür merkezi ise Orta Asya'da Tagar kültürü arkadaşlar. O yüzden buradaki doğru cevabımız A seçeneği. İkinci sorumuz ile devam ediyoruz. İkinci sorumuzda diyor ki arkadaşlar, Türkler tarih boyunca farklı coğrafyalarda yaşamalarının etkisiyle çeşitli alfabeler kullanmıştır. Bu alfabelerden bazıları Türkler tarafından geliştirilmişken bazıları ise başka milletlerden alınmıştır. Doğru arkadaşlar, bazı alfabeler bize ait, bazılarını da başkalarından alıp kullandık. Diyor ki Türklerin tarih boyunca kullandığı alfabeler arasında yer alan Uygur alfabesi, Latin alfabesi, Kiril alfabesi gibi alfabelerden hangileri milli alfabeler arasında yer almaktadır? Burada milli alfabeler kısmı çok önemli arkadaşlar. Milli alfabe yani bize ait olanları soruyor. Başkalarına ait olanları sormuyor. Burada bize ait olanları soruyor. Bize ait olanlar arkadaşlar bu öncüllerden hangileri? Uygur alfabesi. Evet arkadaşlar, Uygur artı Göktürk alfabesi bize ait arkadaşlar, biliyorsunuz. Buradaki ilk öncülümüz doğru. Uygur ve Göktürk alfabesi bize ait. Göktürk seçeneklerde olmadığı için onu da söylemiş olayım. Latin alfabesi bize ait değil arkadaşlar. O yüzden Latin alfabesini kabul etmiyoruz. Kiril alfabesi, bu da daha çok Slav milletlerinin kullandığı alfabe. Bu da bize ait değil. Şu an Latin alfabesini kullanıyoruz ama alfabe bize ait değil. Buradaki bize ait olan alfabe Uygur alfabesi ve Göktürk alfabesidir. Ee, seçeneklerde sadece Uygur olduğu için buradaki doğru cevabımız yalnız bir seçeneği. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Ee, Uygur alfabesi ve Göktürk alfabesi bize ait. Bunun dışında biz Latin'i de kullandık, Kiril'i de kullandık ama onlar bize ait değil. Ee, bunun dışında mesela Soğut alfabesini de kullandık arkadaşlar. Çin alfabesini de kullandık arkadaşlar. Tabi Müslümanlığa geçince doğal olarak e, Arap alfabesini de kullandık. Bunlar arkadaşlar tarih boyunca kullandığımız alfabeler arasında yer alıyor. Bunlardan bize ait olanlar Uygur ve Göktürk alfabesi. Üçüncü sorumuzda İslamiyet öncesi Türklere ait yazılı eserler Bengütaş yani taş yazıt niteliği taşımaktadır. İslamiyet öncesi Türk edebiyatına ait yazılı eserler arasında gibi yazıtlardan hangileri gösterilebilir? Seçeneklerde arkadaşlar Yenisey yazıtları, Karabalsagun yazıtları ve Şine Uşu yazıtları var. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bunların üçü de bize ait arkadaşlar. Ama ben üçü hakkında bilgi vermek istiyorum. Burada bize ait olanları soruyor. Yazılı olanlar. Üçü de yazıt olduğu için yazılı ve bize ait. Yenisey yazıtı Kırgızlardan kaldı arkadaşlar bize. Yenisey yazıtı Kırgızlardan kaldı ve Orhun alfabesiyle yazıldı. Diğer yazıt olan Karabalsagun yazıtları Uygurlardan kaldı arkadaşlar. Uygurlardan kalmıştır. Mani dininden falan söz ediyor. Şineusu yazıtları da yine Uygurlardan kaldı arkadaşlar. Bu yazıtta da Moyençur adına dikildi. Bu yazıtta Moyençor adına dikildi. Bunda da Mani dininden bahsediyor arkadaşlar. Yani Yenisey yazıtları Kırgızlara ait, Orhun alfabesiyle yazılmıştır.
Karabalsagun yazıtları yine Uygurlara ait, Mani dininden bahsediyor. Şineusu yazıtları da yine Uygurlara ait Moyençur adına dikilmiştir. Bu üç yazıt da bize ait İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na ait yazılı eserler arasında yer alır. Burada hangi yazıtlardan bahsetmedim? Orhun yazıtlarından bahsetmedim. Onu zaten başka sorularda detaylı olarak işledik. İşlemeye devam edeceğiz. Çıkmış soru zaten Orhun yazıtları. Buradaki doğru cevabımız C. Hepsi, onu da işaretleyelim. Dördüncü soruda İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı yazının yaygınlaşmaması nedeniyle büyük ölçüde sözlü ürünlerden oluşmuştur. Bu dönemde ortaya çıkan eserler toplumun düşünce yapısını, yaşam tarzını yansıtmaktadır. Yazı çok yaygın olmadığı için arkadaşlar bizde daha çok sözlü eserler var. O eserler de bizim düşünce yapımızı ve yaşam tarzımıza ait örnekler barındırıyor. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türklerden kalan sözlü eserler arasında gösterilemez? Sav. Sav neydi arkadaşlar İslamiyet öncesinde? Atasözlerine biz ne diyorduk arkadaşlar İslamiyet öncesinde? Sav diyorduk. Sav İslamiyet öncesi sözlü eserler arasında yer alır. Umay. Umay. Umay neydi arkadaşlar? Eski Türklerde e, kadın tanrıça değil miydi? Kadın tanrıçaydı. Hatta sıkça şey kız ismi olarak da kullanılıyor biliyorsunuz Umay ismi. Bu kalsın arkadaşlar. Destan. Destan biliyorsunuz arkadaşlar kahramanlık olaylarının anlatıldığı e, olağanüstü sözlü eserlere biz ne diyorduk? Destan diyorduk. Sagu. Sagu ise arkadaşlar ağıt. Ağıt olarak geçiyor İslamiyet öncesinde. Bu da sözlü bir eser arkadaşlar. Koşuk. Bu da kahramanlık, aşk ve şiir anlatan sözlü eserlere arkadaşlar koşuk diyoruz. Bu da var. Burada Umay sözlü bir eser değil. Kadın tanrıça olduğu için İslamiyet öncesinde doğru cevabımız Umay seçeneği. Beşinci soruda milletlerin yaşadıkları tarihi olayların efsanevi ve mitolojik unsurlarla yoğrularak oluşturduğu milli karakter taşıyan uzun manzum eserlere destan denilmektedir. Aşağıda verilen destan Türk topluluğu eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Evet arkadaşlar, e, olağanüstü tarihi olayların kahramanlık olsun, aşk olsun, e, milli karakter taşıyan bu olayları sözlü şekilde anlatan eserlere biz destan diyorduk. Bizde de destanlar var. Bu eşleştirmelerden hangisinin yanlış olduğunu sordum. Alpertunga ve Şu destanı İskitlere ait, doğru arkadaşlar. Oğuz Kağan destanı Asya Hun, Büyük Hun Devleti'ne ait, doğru. Ergenekon ve Bozkurt destanları Köktürkler demiş. Doğru. Manas destanı Bulgarlar demiş. Manas destanı Bulgarlar mıydı arkadaşlar? Hayır. Manas destanı dünyanın en uzun destanı Kırgızlara ait.
Bu yanlış. Doğru cevabımız D seçeneği olması lazım. Emin olmak için E'yi okuyoruz. Göç ve Türeyiş destanı Uygurlar. Doğru arkadaşlar. Tekrar ediyoruz. Alper Tunga destanı İskitlere ait arkadaşlar. Burada Alper Tunga'nın e, savaşlarından bahsediyor. Şu destanı da Büyük İskender'le olan mücadelesinden bahsediyor. Oğuz Kağan destanı Büyük Hunlara ait arkadaşlar. Burada Oğuz Kağan'ın işte oğulları falan var. Onlar işte e, ok ve yay hikayeleri var. Bozoklar ve üç oklar hikayesi, sağa sola oturmuşlar. Ondan bahsediyor. Ergenekon ve Bozkurt'u da bence az çok biliyorsunuz. Ergenekon e, demire eriterek çıktığımız, Bozkurt arkadaşlar işte Türklerin Bozkurt'tan geldiğini bahsediyor. Manas destanı Kırgızlara ait, yanlış olan bu. Göç ve Türeyiş de Uygurlara ait destanlar arkadaşlar. Buradaki doğru cevabımız D seçeneği. Vakit kaybetmeden altıncı sorumuz ile devam ediyoruz. İslamiyet'in yayılmasını kendi bölgelerinde engellemek amacıyla İslam ordularıyla yani Müslüman Araplarla mücadele eden Türk devletleri arasında bir Hazarlar, iki Uygurlar, üç Türgişler gibi Türk devletlerinden hangileri yer alır? Arkadaşlar bazı Türk devletleri İslamiyet'i kabul etmeden önce Müslüman Araplarla savaşıyordu. Bu devletler arasında hangilerinin yer aldığını soruyor arkadaşlar. Hazarlar kimle mücadele etmişti arkadaşlar? Dört halifeden birisi olan, dört halifenin üçüncüsü Hazreti Osman zamanında Belencer Savaşı ile mücadele etmedi mi arkadaşlar Hazarlar Müslümanlarla? Etti. Bu var arkadaşlar. Uygurlar, Uygurlar İslam ordularına karşı mücadele etmedi. Onlar daha çok Çin tarafına yakındı. Türgişler, yani ikinci şeyimiz yok, birincisi var. Türgişler ise arkadaşlar Emeviler ile, bu da dört halifeden sonra kurulan e, Arap devleti, mevali politikası falan var. Müslüman olan e, diğer insanları da dışlıyorlar. Hem Müslüman hem Arap olması lazım. Emeviler de e, biliyorsunuz Türgişler ile Haristan savaşını yapıyordu. E, Türgişler de Orta Asya'da İslamiyet'in yayılmasını engelliyordu. Onu da yazalım. E, Kafkaslar'da arkadaşlar Hazarlar, e, Orta Asya içinde e, Türgişler İslamiyet'in yayılmasını engellemişti. Hatta Türgişler'de kim vardı? Sulu Kağan vardı. Ona e, Araplar, Müslüman Araplar e, şey demişler. Zahmet veren anlamına gelen, çok mücadele ettikleri için Araplara bayağı zahmet vermiş. Ona Ebu Müzahim, zahmet veren anlamına gelen. Bunu da soru bankalarında görebilirsiniz başka e, yayınlarda. E, Ebu Müzahim denilen işte Türk hükümdarı kim? Sulu Kağan arkadaşlar. Türk Emevilerle mücadele ettiği için zahmet veren anlamına gelen Ebu Müzahim e, ünvanı var. Burada arkadaşlar cevabımız bir ve üç olduğu için E seçeneği doğru cevabımız. Tekrar ediyorum. Hazarlar Kafkasların Kafkaslar'da İslam'ın yayılmasını engellediler. Kimle mücadele ettiler? Hazreti Osman zamanında Müslüman Araplarla hangi savaşla mücadele ettiler? Belencer Savaşı. Türgişler de Orta Asya'da İslamiyet'in yayılmasını engellediler. Emeviler ile mücadele ettiler. Haristan Savaşı'yla arkadaşlar. Yedinci sorumuz. Türk destanları oluştuğu dönemin inanç yapısını, yaşam tarzını yansıtması bakımından tarihsel süreklilik hakkında önemli ipuçları verir. Tamam. Aşağıdaki Türk destanlarından hangisinde hem İslamiyet öncesi hem de İslamiyet sonrası yaşantılara ait izlere rastlanabilir? A. Manas, B. Göç, C. Bozkurt, D. Oğuzkan, E. Türeyiş. Arkadaşlar Manas destanı biliyorsunuz dünyanın en uzun destanı. Hala çok aktif bir destan. O yüzden arkadaşlar İslamiyet öncesinden yayılmaya başla, yazılmaya başlandığı için hem İslamiyet öncesine hem de Kırgızlar Müslüman olduktan sonra da hala günümüzde de yazılıyor. Hem de İslamiyet sonrasına dair izler Manas destanında yer alıyor arkadaşlar. Burada bizim yorum yapmamızı istiyor. Hem İslamiyet öncesinde hem de İslamiyet sonrası e, yazılan bir destana ihtiyacımız var. Göç destanı biliyorsunuz Uygurlara ait. Bu Uygurlar arkadaşlar gök tanrı ve e, Maniheizm dinine inandılar. O yüzden olmuyor. Bozkurt e, Göktürklere ait arkadaşlar. E, o da gök tanrı inancına mensuptu. Göktürkler, o da olmuyor. Oğuz Kağan destanı Asya Hun devletine ait arkadaşlar. Onlar da gök tanrı. Türeyiş destanı da Uygurlara ait. Onlar da e, gök tanrı ve Mani inancı var. Burada bizim için hem İslamiyet öncesi izler hem de İslamiyet sonrası Müslümanlığa dair izler var. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği. Sekizinci soruda İslamiyet öncesi Türk devletlerinde Boylar Federasyonu şeklinde bir örgütlenme vardı. Ayrıca hükümdar ailesinden her erkek çocuğun hükümdar olma hakkı vardı. Hem Boylar Federasyonu'ndan bahsetmiş arkadaşlar hem de geleneksel Türk veraset sisteminden bahsetmiş. Her erkek çocuğun hükümdar olma hakkından bahsetmiş. Bu durumun aşağıdakilerden hangisini engellediği savunulabilir? Bu durum bir şeyi engelliyor. Bunu bulacağız arkadaşlar. Neyi engellemiş? Boylar Federasyonu ve e, geleneksel Türk veraset sistemi. Her erkek çocuğun hükümdar olma hakkının olması. Ticaretin gelişmesini engeller mi arkadaşlar? Alakasız. Devletin uzun ömürlü olmasını. Doğru arkadaşlar. Boylar Federasyonu şeklinde örgütlenmesi. Her erkek çocuğun da hükümdar olma hakkı neye sebep olur arkadaşlar? Tat, taht kavgalarına sebep olur. Her erkek çocuk babası ölünce biliyorsunuz mücadeleye girişiyordu. Bu da taht kavgalarına neden oluyordu ve devletin uzun ömürlü olmasını engelliyordu. Bizden engellediğini istiyor. Bu olur. Tek tanrılı inanışın kabul görmesini, alakası yok. İkili yönetim anlayışının benimsemesini.
Alakası yok. Töreye hükümdarın hem hükümdarın hem de halkın uymasını. Hayır arkadaşlar, töre önemli olduğu için hem hükümdar hem de e, halk uyuyordu zaten. Bu da alakalı değil. Bu durum arkadaşlar e, engellediğini sorduğu için devletin uzun ömürlü olmasını engeller arkadaşlar. Kısa ömürlü olur. Zaten İslamiyet öncesi Türk devletleri, Göktürkleri düşünelim. Birinci Göktürk Devleti kuruluyor. Kısa süre sonra zaten yıkılıyor. Bir süre Çin'de e, Çin esaretinde yaşıyor. Sonra isyan edip tekrar e, ikinci Göktürk Devleti kuruluyor. Yani devletin bu yapılanması uzun ömürlü olmasını engelliyor. Dokuzuncu soru. Uygurlar Maniheizm dinini benimsemelerinin ardından göçebe yaşamdan yerleşik yaşama geçmiş. Göçebe yaşamdan yerleşik hayata geçmiş. Bu durum sosyal, ekonomik ve kültürel yapılarında önemli değişimlere yol açmıştır. Tamam. Uygur Devleti'nin Maniheizm dinini benimseyerek yerleşik hayatı benimsemesi aşağıdakilerden hangisinin değişmesine neden olmamıştır? Yani değişmeyeni bulacağız arkadaşlar. Hangisi değişmedi? Ekonomik etkinliklerinde. Şimdi arkadaşlar İslamiyet öncesinde göçebe yaşarken hangi faaliyet aktifti? Hayvancılık. Peki Uygurlar yerleşik hayata geçince hangi faaliyete daha çok yoğunlaştılar? Tarım. O yüzden ekonomik etkinliklerinde bir değişim oldu. Bu olmuyor. Savaşçı özelliklerinde. Uygurlar arkadaşlar savaşçıydı. Sonra Mani dinini benimsediler ve o et yemeyi yasakladığı için, insanları öldürmeyi yasakladığı için savaşçı özelliklerinde ne oldu arkadaşlar Uygurların? Azalma. O yüzden bu da değişti. Sanat ve kültürel özelliklerinde ee, arkadaşlar göçebeyken farklı sanat ve kültürlerimiz vardı. Ee, mesela Uygurlar yerleşik hayata geçince işte fresk, duvar sanatı gibi sanat özellikleri falan geldi. Önceden taşınabilirdi. Artık yerleşik hayata geçtiğimiz için arkadaşlar taşınmasına gerek kalmadı mesela. Bunda da bir değişim var. Yönetim şeklinde. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde arkadaşlar karizmatik bir şey vardı. Liderlik anlayışı vardı. Yani hükümdar monarşi, tek bir hükümdar olduğu için mono bir demek Latince'de monarşi yönetim vardı. Peki Uygurlar yerleşik hayata geçince bu değişti mi? Değişmedi arkadaşlar. Yine monarşi var. O yüzden bu kalsın. Bu doğru cevabımız aslında. Mimari anlayışta. Ne dedik arkadaşlar? Maniheizm dinini benimseyince yerleşik hayata geçiyorlar. Artık arkadaşlar evler falan yapıyorlar. Tapınaklar yapıyorlar. Mimari anlayışlarda değişmiş oluyor. Fresk sanatı yine bunun içinde geçerli, duvar sanatı. O yüzden arkadaşlar neyi değişmedi Uygurların? Yönetim şekli değişmedi. Ama diğer özellikler arkadaşlar değişti. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği.
Peki bu soru çözümünde nelere değindik? Yine Orta Asya Türk kültür merkezlerine değindik. En eskisinden, en gelişmişinden bahsettim. En yayılım alanı geniş olandan bahsettim. Türklerin kullandığı alfabeleri size anlatmaya çalıştım. Milli olanlardan ve milli olmayanlardan bahsettim. İslamiyet öncesi yazılı eserler, işte Bengütaş, Taş Yazıt, e, Şine Usu yazıtları olsun, Karabalsagun yazıtları olsun, Yenisey yazıtları olsun. Bunlardan bahsettim. Sözlü edebiyat ürünleri, Sav, Sagu, Koşuk, Destan, Destan ne demek ve hangi destan hangi Türk toplumuna ait, bunlardan bahsettim. İslamiyet'e karşı direnen Türk devletleri, Hazarlar ve Türgişler biliyorsunuz. Hazarlar Kafkaslar'da, Türgişler ise Orta Asya için mücadele etmişti biliyoruz. Geçiş dönemi destanlarından hem İslam öncesinden hem de sonrasından izler taşıyan destan neydi arkadaşlar? Manas. Bunu unutmayalım. Hem İslam öncesi hem de İslamiyet sonrası izler taşıyan Manas destanıdır. İslamiyet öncesi Türk devlet yapısından bahsettim. Boylar Federasyonu'nun zararları, geleneksel veraset anlayışının zararları, devletin uzun ömürlü olmasını engelliyordu. Peki Uygurların yerleşik hayata geçişinde nasıl bir etki oldu, nasıl bir değişimler oldu? Onlardan bahsettim. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Bu konuyu hızlı şekilde bitireceğiz. Ee, Türk İslam Devletlerine geçeceğiz. Klasik olarak kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.